Ekselansları Yahudiye hükümranı Büyük Herod, Deboraleri Prenses Debora ve Doğu Bölgeleri Komutanı Ekselansları Veliaht Prens Antipater.
Ekselansları, emrettiğiniz gibi Süleyman Mabedi'nin bütün hahamları huzurunuzda.
Evet, ancak aralarında kralına boyun eğmeyen birini görüyorum. Demek Zekeriya sizsiniz. Yaklaşın bakalım. Hakkınızda çok şey duydum. Daha genç biri olduğunuzu sanıyordum. Sizi hep yakından görmek istiyordum. Mabettekilerin tehlikeli bir düşman olarak telakki ettikleri kişi. Marangozluk yaparak mabedin gelirlerine sırt çeviren bilge. Peygamber olduğunuzu iddia ediyorsunuz. Peki geleceğimi de öngörebilir misiniz? Konuşun. Bir şeyler söyleyin de sesinizi duyalım.
Kendi iradesiyle bir yere gitmeyen kendi isteğiyle de konuşmaz.
<laughs> Bakışlarında dalgalanan kudretten gerçekten de korkmak gerek. Demek ki bu biçareler boş yere her gün bana sizi şikayete gelmiyormuş.
Ekselansları Büyük Herod.
Geçelim. Önemli bir konuda görüşünüzü almak istiyorum. Burada sarayda hazırlık aşamasında olan bir komplo ne mutlu ki başarısızlıkla sonuçlandı. Bu ihanetin asli unsuru tutuklandı. Onu en şiddetli bir biçimde cezalandırmak istiyorum.
Ekselansları, krala ihanet edenleri idamla cezalandırmanız için hahamların onayına ihtiyacınız yoktur.
Bu kez durum farklı. Getirin onu.
Bu mümkün değil.
Hayır, bu mümkün değil.
Bu Yahudiye kraliçesi Meryem.
Hayır, hayır.
Kralın çok sevdiği eşi mi yani?
Hayır, hayır, bu mümkün değil.
Kısa kesiyorum.
Mümkün değil, olamaz.
Antigonus'un kızı Meryem Yahudiye kralına karşı komplo kurmak suçundan idama mahkum edilmiştir.
Fakat ekselansları, Kraliçe Meryem size ihanet edemez. Hayır, buna inanamayız.
Bunun için yeterli deliller mevcuttur.
Delillerinizi duyalım ey kral.
Delillerimi dinlemeniz için sizi burada toplamadım.
Kralımız ülkenin iç durumu ve son kargaşalıkların da göz önünde tutularak Kraliçe Miryam'ın idamının sessiz sedasız ve hahamların resmi kararıyla gerçekleşmesini murad etmekteler.
Ferman Büyük Herod Hazretlerinindir. Tacınızı ve tahtınızı tehdit eden bir haine istediğiniz yönde hüküm veririz.
Sizler nasıl bir suçlu için hüküm veriyorsanız biliniz ki Allah da bir gün sizin için hüküm verecektir.
Herod Hazretlerinin huzurunda hükümler konusunda ders mi veriyorsunuz?
Bunu yapacaklar mı?
Sizin yararınıza olacak kelamdan başka bir şey dile getirmedim.
Onu öldürecekler mi?
Kralın kendisinin de bu konuda daha derin bir araştırma yapması iyi olur.
Evet, biraz daha düşünelim.
Eğer biraz daha konuşursa Herod hepimizi kılıçtan geçirecek.
Evet.
Yavaş
Sessiz olun! Bu tartışmaların yeri burası değil. Ben sizden idam hükmünü onaylamanızı istiyorum. Onaylıyor musunuz?
Bu hükmü onaylamalısınız. Bundan başka bir çare yok.
Meselenin çözümüne yardımcı olacak, karşılaşacağımız şeye bizi hazırlayacak ve ders alınacak bir kısa anlatmama müsaade eder misiniz?
Anlat.
Heylal Hazretleri ile beraber bir gün İmran'ın huzurundaydık. Kendileri uzak bir şehirde kudretli bir adamın hükümran olduğunu anlattılar.
O Allah'a tapanlardan değilmiş, ancak çok sevdiği, inançlı ve takva sahibi bir eşi varmış. Fakirler ve çaresizlerin elinden tutar, fırsat buldukça da aralarına karışırmış. Halk içinde çok sevilen bu zararsız kadını, hakimin etrafındakiler çok kıskanır ve bir hileyle kocasının huzurunda onun Allah'a taptığını açığa çıkarırlar. Kocası onun iman edenlerden olduğunu anladığında vakit kaybetmeden onu öldürür. Ancak o tertemiz kadının kanını döktükten sonra çok pişman olur ve haksız yere kan döktüğünü anlar. Zira kadın tarafından ona yönelen bir tehdit yoktur. Ondan sonra adam yalnızca huzursuz olmakla kalmaz, aynı zamanda yakınlarından da şüphelenmeye başlar. Nihayet, etrafındaki yakınlarını da birer birer ortadan kaldırarak ellerini onların kanıyla kirletir. Bilahare ölüm sırası ona da gelir ve Allah'ın huzurunda yargılanmak üzere, hesap vermek üzere öteki aleme gider. Benden geleceğinizi öngörmemi istemiştiniz. Ben derim ki, her insanın geleceği amellerine bağlıdır.
Tereddüt etme Herod ve dikkat et. Zekeriya Hazretlerinin sözleri seni kararından çevirmesin. Verdiğin hükmü uygula. Bu sözler acıma ve şefkat duyguları olanlar içindir. Senin gibi bencil ve makam düşkünü bir zavallı için bu sözler bir şey ifade etmemeli. Oysa bu sözler senin için hiçbir şey ifade etmiyor. Keşke biraz daha geç gelseydin. Ben de askerlerin tarafından babamla birlikte öldürülseydim de karın olma utancını yaşamasaydım. Uğursuz sarayında bu zilleti tatmasaydım. Ölüm bu utanç verici hayattan binlerce kez daha iyidir. Şimdi bu arzuma yaklaşıyor ve bu iki yüzlü zindandan kurtuluyorum.
Görüyor musunuz? Görüyor musunuz bu hain nasıl da itiraflarda bulunuyor? Görün işte, yıllardır içinde sakladığı sırları nasıl da açığa vuruyor. Cezası, cezası ölüm olmalı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.